Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün iki tane Sahanın Yıldızları kitabını aldım. Ben de zaten olanlar bunlar. Neymar vardı bende. Şöyle göstereyim, Neymar. Şöyle arkası bu şekilde. Önü de bu şekilde. Şöyle ilk açtığımızda böyle bir şey oluyor. Sonra buraya ben ismimi yazdım. Sınıfımın şubesini yazdım. İşte böyle böyle her neyse. Burası böyle böyle resimleri var. Şöyle ilk resmi böyle. Karşınıza çıkan ilk resim. Şöyle açayım. Şöyle. Aa bu. Buyurun. Resimleri çok kaliteli. Neymar bu şekilde. Benzema da bu şekilde. İlk resmi bu. Açılış resmi. Sonra ben 22'deymişim. İlk çıkan resim bu. UCL kazanıyor ve elini 5 yapıyor. Şimdi annem geçti arkadan. Kane'i açacağım. Ondan sonra Guardiola'yı. Yani şu rahatlığa bir bakar mısınız? Rahatlatıcı. Her neyse açalım. Dondurmam gerekti bu arada videoyu. Bu nereden açılıyor? Bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim, bir adet çatal aldım. Evet, girdi. Girdi. Açılıyor. Hazır mıyız? Ben posterini de göstereceğim size bunu. Jelatini çıkıyor. Uy! Çok güzel. Kartı da var bunların bu arada. Bakalım kartı kaçlıkmış. 89'luk Kane kartı. Şöyle göstereyim. Neymar'la aynı. Benzema 91. 89'luk. Okuyayım. Pası 68. Şutu 91. Pası 83. Paç. Paç ne olduğunu bilmiyorum. Siz paç bilirsiniz. Paç 68 diyor. FIFA'cılar bunu bilir. Pas 83. Dribbling 82. Defans 47. PHY ne onu bilmiyorum. 82 diyor. Kitabımız bu şekilde. Posterimize hemen bakalım. Bir tane de şöyle iki adet sticker'ımız çıkıyor. Birisi bu. Şöyle. İkincisi de bu. Bunları buraya koyayım. Kardeşime veririm. Şu kitabımızı geriye koyalım. En son onu göstereceğim. Şöyle. Şöyle bir poster. Yalnız bunlar bence futbolun süper yıldızları kitaplarına göre yani böyle daha büyük bir böyle poster büyüklüğüne sahip, daha büyükler gibi. Her neyse şöyle koyalım. Bunlar bu şekildeydi. Bunlar burada kalsın. Şunları şöyle koyalım. Şimdi gelelim kitabımıza. Kitabımız nasılmış?
Kane'in kimliği diyor. Harry Edward Kane'miş ismi. İlk başta şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir resim. Sürekli dondurmam gerekiyor arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle bakalım. O açılış resmiydi. Bakalım kitabın sayfalara geldikçe ilk resmi neymiş? Bir resim vardı galiba, ben onu atladım. Evet, bu. Şu. Sayfa 13. Harry Kane kitabımız da bu şekilde. Şöyle kapağı bu şekilde. Kane yazıyor. Harry Koenix isimli yazarımız yazmış. Benzema'yı Ahmet Koyuncu isimli yazarımız yazmış. Neymar'ı da Matt Carver yazmış. Şöyle parodi yayınları üzerinden yapılıyor. Şimdi bunları şöyle üst üste koyalım. Sahanın yıldızlarından 4 tane kitabım oldu. Şimdi Guardiola kitabımız. Bunun böyle açılmak için yeri var. Ama ben açamadım. O yüzden yine çataldan yardım alacağız. Şöyle. Hiç panik yapmadan. Ha, giriyor. Böyle. Şimdi açıldı bile. Şimdi şöyle. Çok güzel bir his. Guardiola'nın kartı nasıl? Ben çok merak ediyorum şahsen. Çünkü bu bir teknik direktör. Evet, çıktı. Oo! Pep Guardiola yazıyor. Hücum artı 10, savunma artı 10 diyor. Şimdi iki tane kartımız oldu. Şöyle göstereyim. Pep Guardiola kaçlık bilmiyorum. Hücum 10, savunma 10. Artı 10. Stickerlarımız bu şekilde. Stickerlarımızı da koyalım. Şimdi özel ayraçı varmış. Neymiş özel ayraç? Allah, Kane'le karıştırdık, pardon. Burada. Kitabımız. Ha, özel ayraç dediği şey işte. Oo, görüyor musunuz? İstanbul 2023 yazıyor. Evet. Şimdi kapağını ilk önce gösterelim. Kapağı bu şekilde. Guardiola. Arkası bu şekilde. Harry Konix. Bunların toplamı İkra Kırtasiye'den aldım. Bunların toplamı normalde 65 ama bana 55'ten bıraktılar. Tanıdığımız için orayı. 110 TL'ye mal oldu. Hasan Muslu'yu izleyenler bilir bunu. İlk açılış resmi bu. Adam teknik direktör, ne bekliyorsunuz? Şimdi. Josep Guardiola Salah'ymış.
Böyle yapmış. Dur bakayım, yapmaya çalışayım. Yani zor. Ama yani artık bence bu kitaplardan bu şekilde görünüyor yani. Şuna bir bakar mısınız? Ben şimdi bunların hangi birini okuyayım? Benzema'yı mı, Harry Kane'i mi, Guardiola'yı mı? Benzema vallahi daha bitmedi. Siz karar verin. Yorumlara gelin, bekliyorum. Görüşürüz.